Merhaba arkadaşlar, Ömer Oyun'un yeni bir videosunda daha beraberiz. Bugün size nasıl Hamachi server kurulduğunu göstereceğim. Evet, şimdi hemen Hamachi'mizi açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Minecraft.net'ten Minecraft server diye bir şey indireceksiniz. Hemen göstereyim. Evet. Oh, yanlış oldu. Nerede? Evet arkadaşlar, burada Minecraft server ama 1.7.10 için arkadaşlar. Ben daha önceden indirdiğim için 1.7.2'nin indirdim. Şimdi bu Minecraft server'a giriyoruz arkadaşlar. Burada Minecraft server 1.7.2 yazan bir şey var ama sizde 1.7.10 yazacak. Şimdi tıklıyoruz arkadaşlar. Hadi açıl. Arkadaşlar şimdi burada en son getirdiğinde tekrar bir şey gelmezse işte bu yazı çıkınca böyle bir şey for help tab yazınca slash stop yazın arkadaşlar. STOP. Şimdi arkadaşlar kendisi otomatik olarak kapatıyor. Şimdi burada server yazan bir tane not defteri olacak arkadaşlar. Sizde not defteri demez belki. Ben şu an otomatik not defteri diyor. Not defteriyle açın arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar sadece burada değiştireceğiniz mesela PvP, mesela arkadaşınıza bu falan vurabilirsiniz PvP. Bunu true yapın. Olmazsa false. Game mode 0, game mode olur mu? Şey yapın. Bunu isterseniz game mode 0'da mı oynamak istiyorsunuz yoksa game mode 1'de mi oynamak istiyorsunuz, yani 41'de. İşte kendiniz ayarlarsınız. Arkadaşlar burada kaç kişi oynayabilecek, kaç kişi girebilir anlamında yapmış.
Şimdi Spawn Monsters'ta zombiler oluyor bildiğim kadarıyla. Şimdi arkadaşlar server IP'sini şöyle yapacaksınız. Burası size boş gelecek. Burada kendi Hamachi'nizin önünde isminizin üstünde bir tane şey var. Oraya sağ tık IP4 adresini kopyala ve arkadaşlar buraya yapıştırın. Şimdi arkadaşlar burada mod şeyinizin adı neydi? Server'ınızın adı arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar kapatalım. Kaydet. Şimdi tekrar bunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım olmuş mu? Olmuş. Şimdi bunu alta alalım ve Minecraft'ımızı açalım. Arkadaşlar ben şu an şimdi Premium Minecraft'la gireceğim. O Minecraft'la girince yani normal Minecraft'ta da girebilirsiniz. Bir şey fark etmiyor. Ben de normal Minecraft silindiği için ben Premium'la gireceğim. Şimdi play'e basıyoruz arkadaşlar. Girsin oyuna. Evet. <laughs>
Üzerine bir şey giy lan. Ya.
Şimdi arkadaşlar multiplayer geliyorsunuz. Burada hemen ben şunu sileyim. Şimdi arkadaşlar buraya şeydekinin aynısını yapacaksınız. Nerede şu Hamachi? Hamachi'deki IP4 adresini yine kopyalayıp multiplayer add server buraya yazacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olacak. Hadi girelim. Arkadaşlar ben bunu oynadığım için işte bu kadar, görüşmek üzere.